Buradan kurtulamazsın. Bu yüzden konuş. İmparatoru kim öldürmek istiyor?
Ben günahkar olarak doğdum. Ama kahraman olarak öleceğim.
İt, itliğini yaptı. Zaten konuşacağı yoktu.
Hak ettiğini buldu işte.
Ben de sizi arardım. Yolda bunlara da rastladım.
Hayrola? Bir terslik mi var?
Orhan Bey, Flavius'la görüşmek için obasına davet eder.
Neden? Bir iz mi bulmuş kendisi?
Kendisi uygunsa söyler.
Korkmayasın Flavius. Orhan Bey'imi öldürmek istese davet etmez. Öldürürdü.
Orhan Bey'e dua et. Beyoğlu. Gidelim.
Efendim, Fatma Hatun sizi görürse?
O zaman her şey biter.